Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Driving Empire oynuyoruz. Driving Empire'ın 3. bölümü ve bu oyuna küçük bir güncelleme gelmiş. Yani güncelleme gelmiş. Oyunda herkes noob. Neden bilmiyorum ama oyunun kurucusu böyle yapmış. Öbür oyunlara girdiğimde bakıyorum niye hiç kimse noob değil ama <coughs> bu oyunda herkes noob. Boş verin siz karakterleri ama <coughs> bugün Driving Empire'ın 3. bölümü. Bu bölümde daha fazla para kazanacağız ve daha iyi arabalar alacağız. 10. bölüme kadar böyle ama ondan 10. bölümden sonra artık Driving Empire videosu atmayacağım. Çünkü yani o zamana kadar bitirmiş oluruz. Her günde 10 video çekiyorum. O yüzden bitirmiş oluruz. Hep bunu çekeceğim hatta. Kanalımda hep Driving Empire oyunu görebilirsiniz. Çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. Boş verin, artık videoya geçelim. Arkadaşlar dün de çekmiştim bu videoyu. Arabamız böyleydi, hatırlıyorsunuzdur. Ve bu oyunu anlatmama gerek yok. 2 bölümdür anlatıyorum. O yüzden izleyenlerin hepsi biliyordur ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün de yarışa gideceğiz. Yarış yapacağız. Yarışta çok iyi para var çünkü. Gidiyoruz. Hep bu yarışa geliyorum çünkü kolay bir yarış. Oyun kasıyor bir de. Neyse. Daha hiç kimse gelmemiş ki bu yarışa. Bir durun öbür yarışlara bakayım. Yok. Hiç kimse yarışlara gelmiyor nedense. Arkadaşlar boş verin, gezelim biz. Yarışa hiç kimse gelmiyor. Unuttum, ben tek yarışabiliyordum değil mi? Evet. Tek yarışacağım. Çok para veriyor tek yarışınca. Benim arabam bu değil ki. Neden bunu saydı? Neyse. Başlıyoruz. 1, 5, 4, 3, 2, 1, 0 başladık. Zaten birinci olurum. Hiç kimse yok çünkü karşımda. Arkadaşlar neden Muhammed Memo ile yani en iyi kankamla video çekmedin diye yorumlarda yazmayın. Çünkü bazen çekiyorum onunla. Çünkü bazen müsait olmuyor da. O yüzden müsait olduğu günler çekiyorum. Driving Empire'ın 4. bölümünde onunla çekeceğiz. O şeyi. Driving Empire'ı.
Şimdi hadi yine yarışalım. O bir kişi gelmiş. Aa, çarptım. <coughs> Şu Lamborghini beni yer. Hadi gel Lamborghini. Bu Lamborghini mi? Evet. Şey geldi ya. Supra. Ha, adamın desenleri de var. Yarış desenleri. Bak o da noob. Artık bütün karakterler boyuna noob. Yine başlıyoruz. 1, ay 5, 4, 3, 2, 1, 0. Adam beni geçti. Bu kaç TL'ydi ya? Neyse. Bitirdi adam yarışı. Ben 17 saniyede bitirdim. Oo. Adamın Parancar diye bir arabası var. 2009 yılında üretilmiş. Adam 9 saniyede bitirmiş yarışı. Ay, oyundan çıkıyorum. Başa gidelim. Ay, araba almaya gideceğiz şimdi arkadaşlar. Bu arabayı satıp. Araba, motor, bisiklet garajı satın almaya işte. Arabadan bir inebilirsem. Heh. Arkadaşlar yine soracağım, yorumlarda yazarsınız diye hangi arabayı alayım diye. Benim araba kaç TL? Arkadaşlar ben bunu almam için arabamı satmam lazım ve satacağım. O adamın arabası vardı ya, onu alacağım. Yeterse param. Kaç TL'yi satıyor? 20-20 daha. Tamam, yetiyor yetiyor. Değil mi? Yetiyor. 55.000 oldu. Tabii ki de yeter değil mi arkadaşlar? Ne biraz daha kassaydık şu Lamborghini'yi alırdık. Daha güzel. 52.000'e şöyle bir araba var. Onu mu alsam acaba? Bunu mu alayım arkadaşlar? Yüklenirse. Wow. Bu da çok güzel araba ha.
Bunu mu alsam acaba? Biraz daha bakalım, daha güzelini bulursak. Bu da fena sayılmaz ama. Ama bu öbüründen daha kötü. Kapı sesi geldi. Neyse. 58 bine var, ona yetmiyor. En az buna yetiyor. Bence şunu alalım. Az önceki bu. Bu çok güzel çünkü. Aldım. Alamadım. Aldım. Yeni arabam hayırlı olsun. Neyse. Hadi. Heh. Yeni arabamı modifiye de ettireyim. Yok ya da ettirmeyeyim. Param az. Çıkardım. Dur rengini değiştireyim. Gıpgri kötü görünüyor ya. Rengini değiştireceğim. Hoppa. Çarptım. Çarpıyorum, gidemiyorum. Hoppa. Geldik. Görünüm. Birincili. Beyaz mı yapsam? Beyaz da çok sade görünüyor. Yok ya. Mavi yapayım. Ya da sarı. Ya da kırmızı yapayım. En iyisi kırmızı. Tamam. Rengini kırmızı yaptık. Jantları da sarı yapalım. Jant tipi değil. Boyaları. Sarı. Sarı. Bu. Oy çok güzel göründü. Jant tipine bakalım nasıl var diye. Ya en iyisi böyle bence. Şu da iyi. Ama en iyisi bu. Tam bunu yaptım. Çık. Yeni araba yaptım. Yeni araba yapmadım da araba rengi. Araba daha da güzel göründü. Şimdi bu arabayla yarışa gideceğiz. Gidebilirsem. Heh. Koş hızlıca.
Oyun çok kasıyor arabamdan. Neden çıktım ben o şeyden? Ben tek kişi yarışacağım. Hep bunu arabayı gösteriyor ama benim arabam böyle. Hadi başlıyoruz. 2, 1, 0. Öbür arabam daha güzeldi. Bu anca 100'e çıktı şimdi. Aa, drift yapıyor bu. Ya drift niye yapıyorsun? Aa, yarıştan çıktım, drift yapıyor. Ben yeni araba alacağım, drift yapıyor. Ben arabayı satacağım. 52.000 TL ediyor zaten. 56.000 lira aldı. Şeye gidelim. Ya da motor mu alsam? Neyse. Motor almayayım. Nereye gidecekti? Heh, araba, motor, bisiklet. Geldik. Bak şu arabayı modifiye ettirince çok güzel görünüyor. Hop. Bir şey yapıyorum. Heh, tamam. Hangisini alsam acaba? Ya şimdi bak. Şu da güzel, az önce aldığım zaman. Ay şu da güzel, şu da güzel, şu da güzel. Sonra bu da güzel. 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü? Yorumlara yazın. Bunu seçeceğim. İkincide de var bunun. Aa.
Jantlar da var. Siyah boyanıyor. Böyle olsun. Siyah boyanınca siyah oluyor. Beyaz güzel. Tam beyaz olsun. Aldım. Alamadım. Aldım. Şimdi bunu modifiye de ettireceğim. Para var. Çıkalım. Heh. Gidiyoruz. Niye yürüyerek gidiyoruz? Arabaya binelim. Bu araba çok drift değil. Driftçi değil. Oo, adamın arabasına bak. Adamın yanına geçeceğim. Görünüm diyelim. Bunlar bedava olanlar. Görünüm iyi böyle kırmızılı. Sarı daha iyi hatta. O ikincili var mı? Varmış. Onu da kırmızı yapalım. Bunu kırmızı yapsak, öbürünü sarı yapsak nasıl? Bunu sarı yapalım, daha güzel. Ama sarı da parlak görünüyor. Neyse böyle güzel ya. Plaka mı? Bunun plakası yok diyeceğim. Arkadaymış. Paralı bu. Bunları ben almak da istemiyorum. Oo. Bu da güzel görünmüyor. Almayacağım ben bunu. Bunu da almayacağım. Ne alınca ne değişiyor? Daha da koyu oluyor. Heh. Böyle güzel arabamız. Arabadan niye çıktın? Heh. Çıkamıyorum bir heh. Ama ben sadece bedava şeyler aldım. Neyse. Bir bakalım insan var mı diye. Yok. Dur bir girmeden bir deneme yapalım.
Yok, bu iyi. Girmeden önce bir deneme yaptım. Kayıyor mu diye. Kaymıyor. Girelim şimdi. Girdik, girmedik de o şeyi yaptık. Az öncekini 12 saniyeye bitirmişim herhalde. Hadi başlayalım. Başladık. Hadi. Şimdi deneyeyim bir sağ sol. Olmuyor, olmuyor. 14 saniyede bitirdik. Bir dakika durun, bir şey yapacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.